Bizim ulusal basınımızda yeteri kadar yer almayan bir hususu da mutlak surette belirtmek isterim. O da şudur. Federal Irak Kürdistan Bölge Yönetimi bütün kurumlarıyla bu felaket karşısında bir dost eli olarak hakikaten yapılması gereken neyse fazlasıyla yaptılar. Niçin bunu anlatıyorum? Çünkü bunun şahidi benim. Sabahın çok erken saatlerinde Kürtlerin doğal lideri Sayın Mesut Berzani adına Şeyh Sidat Berzani onlarca kez beni aradı. Bilgi aldı, malumat aldı. Ne yapılabilir ile ilgili kendisiyle görüş alışverişinde bulunduk. Ondan sonra Bölgesel Kürt Yönetimi Başbakanı Sayın Mesrur Berzani, o da sabahın erken saatlerinden sonra 3 veya 4 kere aradı, görüştük, bilgilendirdim. 3. Peki başka ne gördük bu konuda? Kürdistan Bölge Yönetimi'nin Cumhurbaşkanı Serokkomar Neçir Berzani Hızır gibi jet hızıyla depremin yaşandığı bölgelere yetişti. İnanınız ülkemde onlarca siyasetçi daha uykudayken Bölgesel Kürt Yönetimi Cumhurbaşkanı Sayın Neçir Berzani'yi hep beraber izledi, gördük. Neler yaptılar? Yüzlerce, binlerce tır, kamyon vasıtasıyla sayısız binlerce koli yardımında bulundular. 2. Kurtarma ekipleriyle, sağlık ekipleriyle bu çalışmalarını limitini yükselttiler. Ayrıca Rahimallah Şeyh Mele Mustafa Berzani'nin vakfı aracılığı ile bugüne kadar hala bu yardımları devam ettiriyorlar. Peki Neden bu etkinlik, bu insanlık için, dostluk için uzatılan bu eli bizim medyamız yeteri kadar yer vermedi? Yer vermedikleri için ben bugün burada bunu dile getirmeyi bir vazife, bir borç olarak bildim, yerine getiriyorum. Hepinizin huzurunda sabahın ilk erken saatlerinden beri Sayın Mesut Barzani'nin, şahsi datım, Sayın Başbakan Mesrur Barzani'nin, Cumhurbaşkanı Neçirvan Barzani'nin bu tutumları karşısında şahsım adıma, bölgem adına ve ülkem adına çok çok teşekkür ediyorum.